Bir düşünün, devletlerin de insanlar gibi doğduğunu, büyüdüğünü, olgunlaştığını ve sonunda yaşlanıp öldüğünü söyleyen bir bilge. Yüzyıllar önce yaşamasına rağmen bugünün dünyasını neredeyse birebir anlatan bir düşünür. İşte İbn Haldun tam da böyle bir isimdi. Onu sadece bir tarihçi olarak tanımlamak haksızlık olur. O tarihçi, sosyolog, ekonomist, siyaset bilimci ve filozofun hepsiydi. Ama en önemlisi, yaşadığı hayattan çıkardığı dersleri kitaplara taşıyan bir gözlem ustasıydı. Gelin şimdi İbn Haldun'un hayatına, eserlerine ve bize bıraktığı mirasa samimi bir yolculuğa çıkalım. İbn Haldun, bin üç yüz otuz iki yılında Tunus'ta dünyaya geldi. Daha küçücük yaşta ilimle tanıştı. Kur'an, hadis, fıkıh, matematik, mantık, o dönemin en parlak eğitimini aldı. Ama onu farklı kılan sadece okudukları değil, yaşadıklarıydı.
Henüz genç yaşta siyasetin içine girdi. Saraylarda görev aldı, entrikalara tanık oldu. Bir gün sultanın yanında vezirlik yaptı, ertesi gün sürgüne gönderildi. Kahire, Fas, Endülüs, Tunus, Şam. Onun hayatı bir şehirden diğerine sürüklenip durdu. Mesela bir dönem Endülüs'te yaşamıştı. O sırada Granada'da Müslümanlarla Hristiyanlar arasında büyük çekişmeler vardı. İbn Haldun bu çekişmelere tanık oldu. İnsanların hırs, çıkar ve güç uğruna nasıl değiştiğini gördü. Bu gözlemler, onun ileride devletlerin yükselişi ve çöküşü üzerine yazacağı teorilerin adeta ilk malzemesiydi. Bir gün kendi kendine şöyle dediğini hayal edebiliriz. Demek ki devlet dediğimiz şey sadece kılıçla değil, toplumun ruhuyla da ayakta duruyor.
İbn Haldun deyince akla ilk gelen eser elbette Mukaddime'dir. Aslında Mukaddime, onun yazmak istediği büyük dünya tarihinin ön sözüydü. Ama bu ön söz öylesine zengin çıktı ki başlı başına bir hazine oldu. Tarihin sadece savaşlar ve hükümdarlardan ibaret olmadığını, arkasında işleyen yasalar olduğunu söyledi. Örneğin şunu anlattı. Bir toplumun varlığı insanların arasındaki dayanışmaya bağlıdır. İşte bu noktada ünlü asabiyet kavramını ortaya koydu. Asabiyet yani toplumsal dayanışma. Düşünün, bir köyde insanlar birbirine kenetlenirse o köy güçlü olur. Ama herkes kendi çıkarını düşünmeye başlarsa yavaş yavaş çözülme başlar. İbn Haldun'a göre devletlerin çöküşünün temel sebebi de buydu.
Bugün etrafımıza baktığımızda toplumların dayanışmasını kaybettikçe nasıl zayıfladığını görmüyor muyuz? Sanki altı yüz yıl önceden bugünü görmüş gibi.
İbn Haldun'a göre devletler tıpkı insanlar gibidir. Ortalama ömürleri yüz yirmi yıl sürer. Birinci nesil mücadele eder, ikinci nesil bu mücadelenin meyvasını yer, üçüncü nesil ise lükse, rahata ve tembelliğe alışır. Sonra çöküş başlar. Mesela Roma İmparatorluğu'nu düşünelim. İlk dönemlerinde disiplin, cesaret ve birlik vardı. Ama sonraki yüzyıllarda sarayda lüks, orduda disiplinsizlik, halk arasında huzursuzluk arttı. Sonunda koca imparatorluk çöktü. İbn Haldun'un teorisi sadece geçmişi değil, bugünü de açıklıyor. Modern çağda bile nice devletin yükselip kısa sürede dağıldığını görmüyor muyuz? Tarihin su gibi akışını anlamak için onun bu tespitleri eşsizdir. İbn Haldun sadece devletlerin ömründen bahsetmedi, ekonomiyi de analiz etti.
Ona göre üretim, emek ve ticaret toplumların bel kemiğidir. Eğer bir toplum üretmeyi bırakırsa çöküş kaçınılmazdır. Ayrıca yüksek vergilerin devletin gelirini arttırmak yerine azalttığını söyledi. Bunu çok basit bir örnekle anlatalım. Düşünün ki bir pazarda esnaf var. Devlet daha çok vergi diye baskı yaparsa esnaf kazanamaz, dükkanını kapatır. Sonuçta devlet de vergi toplayamaz. Bu fikirler yüzyıllar sonra batılı ekonomistlerin de ilgisini çekti. Bugün bile ekonomi kitaplarında Laffer eğrisi diye anlatılan şeyin kökleri aslında İbn Haldun'a kadar gidiyor.
İbn Haldun'un fikirleri sadece kendi çağında değil, sonrasında da büyük yankı uyandırdı. Osmanlı alimleri onun eserlerinden faydalandı. Hatta Kanuni döneminde Osmanlı tarihçileri devletin ömrü üzerine konuşurken hep İbn Haldun'un teorilerine başvurdular. Avrupa'da da aydınlanma düşünürleri onun mukaddimesini okudu. Montesquieu, Vico, Toynbee gibi tarihçiler ondan ilham aldı. Toynbee, tarihte benzeri yok, tarihin en büyük eseri mukaddime demekten çekinmedi. İbn Haldun'un bize bıraktığı en önemli ders şuydu. Geçmiş, geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer.
Bugün dünyaya baktığımızda devletlerin yükselişi ve çöküşü, toplumların birlikten doğup bölünmeyle yok olması, ekonominin toplumları şekillendirmesi, hepsi onun anlattığı döngünün bir parçası. İbn Haldun'u okumak sadece geçmişi anlamak değil, aslında geleceği görmek için bir pusula elde etmektir. Ve bizlere düşen bu bilgeliği unutmamak, ondan ilham alarak daha adaletli, daha güçlü toplumlar kurmaya çalışmaktır. Çünkü İbn Haldun'u hatırlamak demek, insanlığın kaderini daha iyi anlamak demektir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.